Merhaba güzel insan. Hayat denge. İyi ve sana iyi gelmeyen insanlar da vardır. Videoma şu şekilde bir yorum bırakılmış. Yanlış. İnsan iyi demektir. Kötüden insan olmaz. Çünkü kötü insanlıktan çıkmış sıfatını almıştır diye. Tabii ki her birimizin bakış açısı farklı olabilir. Ben bazı konulara ve bu konuya farklı bir pencereden bakıyorum. Bana iyi gelmiyor diye bir insanı insan değil diye yargılamak bana düşmediğini düşünüyorum açıkçası. Bana iyi gelmeyen başkası için belki muhteşem ötesi bir kişiliktir. Bana iyi gelen başkasına hiç tahammül edemeyecek bir kişidir veyahut da ona iyi gelmiyordur. Yani bunlar iyi ve kötü dediğimiz kavramlar kime ve neye göre diye sorusunun cevabı değişken olduğu için farklı bakıyorum yani. Bir insanı insan olmamakla yargılamak bana düşmemiş olduğunu düşünüyorum. Onun için herkes kendi yolunda devam diyorum. Öpüyorum.